Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup Önsel. Ben bayağıdır video atmıyorum, nedenini birazdan. Yani çoğu biliyorsunuz içerik bulamıyorum. Bugün dedi ki P E S güncelleme geldi. Ee, işte oyuna giremedik, işte çok şey oldu. Bugün de size arkadaşlar yapacağım şey oyuna nasıl girebilirsiniz. Zaten bu yarın düzelecek ama bugün girip işte, işte böyle takımını biraz daha geliştirmek isteyenler olacak belki de. Bakın bu ilk başta bende de böyle oldu. Yazıyı böyle okudum okudum okudum, bir şey çözmeye çalıştım. Böyle ekran hani internet yokmuş gibi geliyor. Bakın sanki internet yokmuş gibi. Bakın ne yazıyor? Yüksek sunucu yükle, yükü yükü bak yükü yani çok fazla oyuncu bulunduğundan dolayı yani yüksek sunucu yükü nedeniyle erişim şu an sınırlı. Sınırlı anlamına gelince yani az kişi girebiliyor yani. Tekrar dene diyoruz. Yani tekrar sürekli biz mesela birisi çıkacak, onun yerine biz gireceğiz. Bakın şimdi. Sürekli tekrar deneye, sürekli yani anlayacağınız sürekli tekrar deneye basın. Sürekli tekrar deneye basmanız. Sürekli tekrar deneye basıyoruz. Bastık yine. Evet. Hatta ben girdim, maç falan oynadım. Az önce. Girdik herhalde. Girdi. Girdi galiba. Evet, girdi galiba. Şu an girdi aynen. Şu an girdi aynen. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle girebiliyorsunuz yani. Yani arkadaşlar bu arada sizin kolektif gücünüz kaç oldu biliyorsunuz ki daha on iki tane yedek koyabiliyor yani beş tane daha yedek verdi oyun. Ee, benim kadrom böyle. Siz, sizin kadronuz kaç kolektif gücü oldu? Yorumlara yazarsınız. O zaman ben de bir maç yapayım sizin önünüzde artık arkadaşlar yani. Size kutulardan ne çıktı yani onları yorumlara yazın. Çok az kısa bir video yapacağım. Yani bunun ilk yarısını izlersiniz büyük bir ihtimal siz. Evet, bu arada video düzenine girmeye başlayacağım. Okullar tatil olmaya başladı. Ee, bayağı bir video atacağım, merak etmeyin. Yani artık düzene girecek videolar, merak etmeyin. Ee, şu an bir dakika bakıyorum, evet. Hücum. Hücuma çekip oynayacağım. Çok güzel bir gol. Kadromuza bu kolektif güçleri ne katkı sağlıyor gibi düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar? E, zaten bunu yaptıktan sonra zaten oyuna gireceksiniz.
Ee, ay olsa çok güzel oldu. İlk yarıyı göstereceğim. Yani ilk kırk beş dakika, diğer maçın yarısını göstermeyeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir yani. Çok güzel bir video çektim. Yani böyle bir video, yani böyle maçınızda da oynayabiliyorsunuz. Zaten yarın veya öbür gün illaki düzelecek, merak etmeyin. Yani bu yoğunluktan dolayı böyle. PES güncellemeden sonra böyle yaptığı için. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.